Tüm ekiplere Salacak Halk Dershanesi sokakta silahlı kavga. Konum bilgisi verin.
15.43 konuşuyor. Şu anda Kadıköy'deyiz. Bir şahsı sorguya götürmek için evine geldik.
Anlaşıldı, tamam.
Buyurun memur bey.
Kemal Yıldırım siz misiniz?
Evet benim.
Bizimle karakola kadar geleceksiniz.
Konu nedir?
Biz de bilmiyoruz. Bize sizi karakola götürmemiz gerektiği söylendi.
Memur bey, bana bir dakika izin verir misiniz? Kızımla bir...
Ayşe abla, Suna'mı gördün mü? Ne oluyor baba?
Kızım, polis abilerim bana bir şey sorması gerekiyormuş. O yüzden gitmem lazım. Ama çabucak geri döneceğim.
Burada sorsunlar. Burada soramaz mısınız?
Hayır.
Ama babam beni okula bırakacaktı.
Hani Boran amcan çalışmam için beni iş yerine çağırıyor ya. Polis amcaların da bana soru sormak için kendi iş yerlerine çağırıyorlar. Gideceğim, hemen geri döneceğim. Sen de okuluna gitmiş olursun kızım, tamam?
Ben okula gitmeyeceğim. Burada bekleyeceğim seni.
Kızım gidersin. Annemleri arar mısın? Gelsinler.
Tabii, tabii.
Ceketime.
Suna Hanım.
Umarım elindekiler benim istediğim belgelerdir Şafak.
Evet efendim. Bu belgede çocuğu kimin kuruma bıraktığı yazıyor. Buyurun.
Hı. Çok teşekkür ederim. Mükafatını alacaksın. Elif Görgün. Kesin mi bu?
Evet efendim. Kayıtları tutan memuru bizzat bulduk. Birlikte baktık. Zeynep'i kuruma bu kadın teslim etmiş. Başka bir emriniz var mıdır efendim?
Hayır, gidebilirsin. Çok acayip. Oysa ben çocuğu senin teslim ettiğine adım kadar emindim Davut.
Zeynep'ciğim, babanın sevdiği yemeklerden yapalım mı? Fırın makarna mesela. Ha, ne sever başka acaba? Mantı sever mi mesela? Ben çok güzel mantı da yaparım. Bir salçalı sos yaparız üzerine. Naneli böyle bol tereyağlı. Mozaik pasta. Onu da çok güzel yaparım. Sever misin mozaik pasta?
Ben bebek değilim.
Evet değilsin.
O zaman beni bebekmişim gibi kandırma. Babam hapse atıldı.
Hayır Zeynep'ciğim, baban söyledi ya. Birkaç soru soracak polisler, sonra geri gelecek.
Büyükler yalan söyler. Çocukların anlamadıklarını düşünürler. Ama anlarlar.
Kim yalan söyledi sana?
Annem geleceğim dedi. Gelmedi. Babam da geleceğim dedi. Gelmeyecek. Yalnız kalacağım ben.
Sen yalnız kalmayacaksın. Tamam mı? Ben buradayım. Hiçbir yere de gitmem.
Sen benim annem değilsin ki. Aynı şey değil.
Evet.
Sen Ayşe ablasın.
Hı hı. Doğru.
Gitmez misin gerçekten? Para verseler bile.
Gitmem. İstedikleri kadar para versinler. Sen istemediğin sürece hiçbir yere gitmem. Anneni arayalım mı? Konuşmak iyi gelir belki. Ha? Hı? Numarası var mı sende?
Ezbere biliyorum ki.
Al bakalım.
Açmıyor.
İşi vardır. İşi bitsin geri döner bence.
Ay babaannesinin bir tanesi. Kurban oldu. Nasıl sarardı soldu görüyor musun?
Annem mi? Annen. Benimki değil.
Anneniz hayatta mı?
Yok, sizlere ömür. Bu arayan şey, annem gibi gördüğüm biri.
Annem mi?
Alo Kemal Bey, iyi misiniz?
Babam.
İyi, merak etmeyin. Zeynep'i verir misiniz?
Tabii, tabii, tabii. Al canım sen istiyor. Çok şükür Allah.
Baba?
Güzel kızım.
Neredesin?
Şimdi çıktım babacığım.
Çok korktum yani bir daha seni göremeyeceğim diye.
Aşk olsun babacığım ya. Ben sana ne dedim? Ha? Polis amcalar soru soracaklar, sonra geleceğim demedim mi?
Dedin.
Boran amcan geliyor. Bu arada sana bir şey söylemeyi unuttum papatyam. Seni çok ama çok seviyorum kızım.
Ben de seni çok seviyorum baba. Görüşürüz.
Hayırdır, ne olmuş? Neymiş olay?
İşte 3 yıl önceki dosya.
3 yıl önce... Ha, intihar eden muhbir.
Aynen abi.
Ne alaka şimdi durup dururken ortada?
Şimdi de kişisel verilerin hukuka aykırı olarak yayılmasından şikayetçi olmuş aile.
Allah Allah.
Ya.
Bir şey çıkar mı bundan? Mümkün değil. Heh, iyi bari.
Bu Engin intihar etmedi. Bilgi sızdırıyordu, yakalandı ve infaz edildi. Sırf beni durdurmak için intihar süsü verdiler abi. Başardılar da. Ama içimden bir ses bu işin içinde bambaşka bir iş var diyor.
Yok ya, başka iş. Olmuş bitmiş işte, geçmiş gitmiş. Tamam biz de unutalım hadi hadi. Hadi kaldık burada, gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.